Önceden seni istemeyen bir kadın sonradan neden geri dönüp ilgi göstermeye başlar? Bunun on nedeninden bahsedeceğim. Birinci neden, hepinizin de bildiği gibi o sırada bir ilişki içindeydi. Eğer bir kadın seni reddediyorsa, sonra geri dönüyorsa, bunun nedeni ilk ilgini gösterdiğinde hayatında zaten bir erkek olmasıdır. Bekar olduğunu düşünseniz ve size erkek arkadaşından bahsetmemiş olsa bile bunun durumun böyle olmadığı anlamına gelmediğini de unutmayın. Bazı kadınlar özel hayatlarıyla ilgili hiçbir şeyi açıklamak istemezler. Ve artık şu anda bekar olabilir, kendini flört etmeye hazır hissedebilir. Belki onun için mükemmel bir zamanlama ama sizin için olmayabilir. Genellikle erkekler şunu söylüyor. Bir ilişkim var, eski sevgilim geri dönüyor. O zaman kadın için zamanlama iyi tutturulamamış olabilir. Sonuçta son ilişkisini henüz atlatamamıştır veya hayatına devam edebilmek için iyileşmeye ihtiyacı olmuş da olabilir. İkincisi, o sırada başka birine aşıktı. Birinci sırada söylediğim maddeye benzese de bu farklı bir şey arkadaşlar. Sizinle tanıştığı o dönemlerde bir başka erkeğe ilgi duymuş olabilir. Ama bir ilişki kurmamış olabilir. Belki de diğer adamla işler yolunda gitmez diye seni oyalıyordu, olamaz mı? Ama artık ondan umudunu kestiğine göre seninle yeniden bir araya gelmek istiyor. Ya da seni açıkça reddettiyse bu diğer adamla şansını mahvetmek istemediğinden de olabilir. Zaman geçtikçe o adamla kurduğu birliktelik hayalleri kağıt kule gibi yıkılmıştır veya o insandan ters bir hareketinden dolayı vazgeçmiştir. Sana ilgi göstermeye başladıysa o erkekten vazgeçmiştir. Üçüncüsü, evet demekten korkuyordu. Kadınların birileri onlara ilk kez çıkma teklif ettiğinde evet demeye korkmaları alışılmadık bir durum değil. Bu genellikle çok hızlı hareket ettikleri endişesinden kaynaklıdır. Özellikle o dönemler sizi tanımıyorsa ve arkadaş değilseniz kendini zor durumda hissetmiş olabilir. Ayrıca bir buluşmaya evet dediğinde diğer insanların ne düşüneceği konusunda da endişeli olabilir. Zamanla bu konuyu düşünmeye vakit buldu. Artık seninle dışarı çıkma fikrine daha rahat alışmış görünüyor. Dördüncü, ciddi olduğunuzu düşünmüyordu. Erkekler kadınlara çıkma teklif ettiklerinde o kadar da ciddi görünmezler. Belki de arkasında gerçek bir niyet olmadan sorduğunuz bir soruydu. Ya da ona gerçekten ilgi duyduğunuzu göstermemiş de olabilirsiniz. Kadınlar bu tarz şeyleri çok kolay anlayabilirler. Eğer ciddi olmadığınızı düşünüyorsa muhtemelen bu sebepten dolayı sizi istememiş ya da reddetmiştir. Ancak geri döndüyse Onunla gerçekten ciddi olarak ilgilendiğinizi anlamıştır ve size bir şans vermek istemiştir. beş. Aslında ona çıkma teklif etmeye çalıştığınızı fark etmedi. Bu bir önceki noktaya benziyor. Ancak bu durumda onu randevuya davet ettiğinizi fark etmemiştir. Senin sadece arkadaş olmaya çalıştığını düşünmüştür. Ya da belki onunla yalnız dışarı çıkmak istediğini belli etmemiş olabilirsin. Ne söylediğinizi ve bunu nasıl söylediğinizi hatırlıyor musunuz? Bazen kablolar karışır. Olur böyle şeyler. Neticede zaman pek çok iletişim sorununu çözer. Görünüşe göre ya sizin ilgilendiğinizi fark etmiş ya da size çıkma teklif ediyor. altı. Onu daha çok kovalayacağını düşündü. Birçok kadın bir erkeğin onları daha çok kovalaması fikrini sever. Ve hemen bir erkeğe evet demezlerse o erkeğin daha çok çabalayacağını düşünürler. Ve onları ne kadar çok istediğinizi göstereceğinizi düşünürler. Sizin onun için daha fazla mücadele edeceğinizi ve hatta neden evet demesi gerektiğini ona anlatmaya çalışacağınızı düşünürler. Ve siz bunu yapmadığınızda o hayal kırıklığına uğramış olabilir. Ve şimdi seni kovalamak için çaba sarf etmeye hazır gibi görünüyor. İşler nasıl da tersine döndü görüyor musunuz? yedi. Hayatının yanlış zamanıydı. Ona çıkma teklif ettiniz ve o sizi istemedi ya da reddetti. Ona çıkma teklif ettiğinizde bunun onun hayatında doğru zaman olmama ihtimali de var. Hani derler ya, doğru zaman, doğru insan. Siz doğru insan olabilirsiniz ama o bazı kişisel sorunlarla uğraşıyor olabilir. Ya da yeni bir ilişkiden çıkmıştı, boşanmış olabilir. Eski eşiyle sorunlar yaşamış olabilir. Yeni bir ilişkiye adım atmakta zorlanabilir, zamana ihtiyacı olduğunu söyleyebilir ya da söylememiş olabilir. Size açıklamadığı şeyler içerisinde yer alan bekar kalmak gibi. Yani bir süre bekar kalması gerekiyordu. Bunun için de zamana ihtiyacı vardı. Ayrıca üniversiteye veya yeni bir işe başlamak üzere olabilir. Bu süreçte de flörtün getirdiği zorluklarla uğraşmak istememiş olabilir. Genellikle insanlar düzenleri düzenli olmasa bile o düzeni bozmak istemezler. Her ne olursa olsun şimdi daha iyi bir yerde ve flört etmeye hazır olduğu anlaşılıyor. sekiz. Sizin iyi bir durumda olduğunuzu gördü, bundan pay istiyor. Eğer sizi reddettiğinden beri her şey yolunda gidiyorsa, belki de sizin başarınızdan bir pay almak istediği için geri dönmüştür. Sosyal medyada yeni işinizle ilgili paylaşımlarınızı ve yeni terfinizi görmüş olabilir. Ve açıkçası sizin iyi durumda olduğunuzu görmüştür. Evet, bu biraz sığ görünüyor ama bunu nasıl halledeceğinizi söylemeyeceğim. Çünkü bu size kalmış bir durum. Bu her zaman olumsuz bir şey değildir. Belki de seni istemediğinde kendine güvenen bir adam değildin. Bunu kadınlar çok rahat anlayabilir ve bir kadın için çok büyük bir hayal kırıklığıdır. dokuz.
Duygular zamanla değişir. Geri dönmesinin en olası nedeni seni reddettikten sonra duyguları değişmiş olabilir. O zamanlar seninle ilgilenmiyor ve herhangi bir sebepten dolayı seni potansiyel bir erkek arkadaş olarak görmüyordur. Ancak zamanla hisleri değişmiş ve sana bir şans vermek istiyordur. Bu aslında çoğu durumda gerçekten iyi bir şeydir. Çünkü sizin hakkınızda düşünmek ve duygularını daha iyi kavramak için zamanı olduğu anlamına gelir. on. Seni geri çevirdiği için her zaman pişman oldu. Geri dönmesinin son nedeni ise seni ilk başta reddettiği için pişmanlık duyması olabilir. Neler olabileceğini düşünmüş olabilir. Ya da belki senin gerçekten harika bir adam olduğunu fark etmiştir. Sonrasında hata yaptığını düşünüp pişman olmuştur. Her ne olursa olsun, eğer geri döndüyse demek ki gururunu da bir kenara bıraktı. Ya da hata yaptığını kabul ettiği anlamına geliyor. Bu da birçok insan için büyük bir olay. Bir kadın seni istemedikten, seni geri çevirdikten ya da seni reddettikten sonra geri dönebilir mi fikrine verilecek en güzel cevap evettir. Her zaman mümkündür ama seni ilk başta neden reddettiğine bağlı olarak değişebilir. Eğer geri dönerse ve şahıs psikopat değilse, aklından da zoru yoksa eğer, bu hata yaptığını anladığını ve duygularının da değiştiğini gösterir. Böyle durumda senaryolar çokça yazılabilir. Ama ne yapmak lazım biliyor musunuz? Neden geri döndüğünü ona sormalısınız. Açıkça konuşmalısınız. Eğer seninle ilgileniyorsa bunu sormanın tam zamanı. Reddedildikten sonra onunla konuşmalı mıyım? Böyle bir soru gelebilir elbette. Bu tamamen size bağlı bir durum. Geri döndü, belki şu an ilişkiniz var. Fakat pek çok erkek hayatında biri bile olsa seçeneklerini açık tutmak isteyecektir. İleride ne olacağını bilemezsiniz. Elbette geri döndüyse tekrar konuşmak istediği anlamına gelebilir. Ve bu fırsatı değerlendirmek isteyebilirsin. Bir kadın beni reddetti, pişman olması ne kadar sürer? Bu soruları soran pek çok arkadaşımız var. Bir kadının pişman olma süresiyle ilgili yeterli veri yok. Ama şunu bilin ki yıllarca ve on yıllarca düşündükten sonra çocukluk aşkını arayan kadınların sayısı pek az. Buradan yola çıkacak olursak geri dönenlerin sayısı o kadar da fazla değil. Genellikle insan beyni birkaç gün ve birkaç haftada belirginleştirir. Bu durum insandan insana değişebilir. Bu konuyla ilgili videolarımız gelmeye devam edecek sevgili arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.